Merhaba.
Merhaba. Yine mi kaybettin?
Evet, bütün kitaplar ezberimdeydi oysa. Sınava girince ne bileyim uçtu gitti hepsi kafamda. Sınavda yanıltıyorlar insanı. Her yıl başka tuzak. Çoğunu boş bıraktım soruları.
Canını sıkma be Leman.
Ah, ne hayallerim vardı oysa.
Yerine yenilerini koyarsın. Bize hayal ederiz biz de, çocuklarımızı.
Babam da aynı şeyi söylüyor. Ya evlen ya çalış.
Başka seçeneğimiz var mı? Bir zamanlar ben de yırtındım durdum, tıpkı senin gibi. O okul senin, bu sınav benim. Sonra bir iş bulduk, çalışıyoruz. Baba mesleği de olmasaydı ne yapardım?
Hep bir şeyler olayım diye uğraştım, didindim. Kurtulmak istedim.
Benden de mi?
Hep ikimizi hayal ettim.
Pek bir şey kaybetmiş sayılmayız Leman. Sevgimizi yitirmedikten sonra yine de bir şeyler kazanırız.
Desene yeni bir uğraşa giriyoruz. Evlilik, çocuklar.
Hazır mısın?
Neye?
Yaşam kavgasına.
Evet.
Rauf'la Leman düğün gününü kararlaştırmışlar.
Desene, bunca yıllık nişan bitecek.
Bitsin. Bitsin de torunlarımızı görelim.
Bizim bey de öyle söylüyor. Herkes torununun çocuğunu gördü, bizimki karta kaçtı diyordu.
Çal bir halay oğlum.
Köfte yaptım. Biraz da patates kızarttım. Yanına da domates koydum.